5 Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Sulu Çözelti Dengeleri Asit Baz 5 testi ile birlikteyiz. 0,3 molarlık hidroklorik asit çözeltisinin 2 litresini tam nötrleştirmek için 1 molar kalsiyum hidroksit sulu çözeltisinden kaç mililitre kullanılmalıdır? Arkadaşlar, asitten gelen hidrojen iyonunun mol sayısı bazdan gelen hidroksit iyonunun mol sayısına eşit olduğunda tam nötrleşme gerçekleşir veya reaksiyon yazarak da bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Hidroklorik asit kalsiyum hidroksit ile reaksiyona girdiği zaman kalsiyum 2A grubu artı 2 değerlikli, klor eksi 1 değerlikli kalsiyum klorür tuzu ile H2O oluşur. Reaksiyonu denkleştirdiğimizde 2 mole 2 mol şeklinde reaksiyon denkleşir. Yani 2 mol hidroklorik asit 1 mol kalsiyum hidroksitle tam olarak nötrleşebilmektedir. Şimdi 0,3 molar N bölü 2 litre N eşittir 0,6 mol. Kimden? Hidroklorik asitten. Hidroklorik asitten 0,6 molünü tam olarak nötrleştirebilmek için 0,3 mol kalsiyum hidroksite ihtiyaç vardır. Molarite eşittir 0,3 mol kalsiyum hidroksite ihtiyaç var. Hacim ne kadardır? Hacim 0,3 litredir. Mililitre olarak sorulduğu için 300 mililitre yapar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuzda 25 santigrat derecede 0,5 molar hidroklorik asit sulu çözeltisinin sabit sıcaklıkta maddelerinden hangileri ayrı ayrı ilave edilirse oluşan çözeltinin pH değeri 7 olur. Yani tam olarak nötrleşsin diyor arkadaşlar. Dolayısıyla hidroklorik asit çözeltisinde hidrojen artı 1'in mol sayısına bir hesaplayayım ben klor eksi 1'den. 0,5 molar N bölü 1'den 0,5 mol. O zaman hidrojen artı 1 iyonun mol sayısı da 0,5 moldür. O zaman bana arkadaşlar 0,5 mol hidroksit eksi 1 iyonu lazım. Bunu tam olarak nötrleştirmek için. 20 gram sodyum hidroksitte sodyum artı 1 hidroksit eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılır. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından 0,5 mol yapar. 0,5 mol iyonlaşırsa 0,5 mol hidroksit iyonu oluşur ve tam olarak nötrleşir. Birinci öncül doğrudur. 0,25 molar kalsiyum hidroksit. Kalsiyum hidroksiti iyonlaştırdığımız zaman bunun yapısında iki tane hidroksit eksi 1 iyonu olduğu gözüküyor arkadaşlar. İki tane hidroksit eksi 1 iyonu var. 0,25 molar N bölü 1 litreden N eşittir 0,25 mol. Eğer buradan 0,25 mol iyonlaşırsa hidroksit eksi 1'den 0,5 mol oluşur. Benim aradığımda 0,5 mol hidroksit eksi 1 iyonu idi. İkinci çözelti de olur. Üçüncü çözelti zaten arkadaşlar formik asit. Formik asit bir asittir. Asitle asiti nötrleştiremezsiniz. Hidrojen artı 1 format iyonu eksi 1 şeklinde iyonlaşır. Üçüncü öncül yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar.
Üçüncü soruda 25 santigrat derecede 0,6 molarlık sodyum hidroksit sulu çözeltisi ile yoğunluğu 1,2 kütlece %49'luk 100 ml sülfürik asit sulu çözeltisi karıştırıldığında oluşan çözeltinin pH değeri 7 olduğuna göre sodyum hidroksit çözeltisinin hacmi ne kadardır? Tam nötrleşme gerçekleşmiş. Yani sodyum hidroksit sülfürik asitle tam olarak nötrleşmiş. H2SO4 ile nötrleştiği zaman sodyum artı 1 sülfat eksi 2 değerlikli olduğu için Na2SO4 tuzunun çözeltisi oluşurken su da oluşur. Reaksiyonu denkleştirdiğimizde sodyum hidroksit ve suyun katsayıları 2 olur. Yani 2 mol sodyum hidroksit 1 mol H2SO4 ile tam olarak nötrleşebilmektedir. H2SO4'ün molaritesini hesaplayalım. %49'luk yoğunluğu 1,2 çarpı 10 bölü H2SO4'ün molekül ağırlığı 98, şu formülü kullandım. Kütlece yüzde yoğunluk çarpı 10 bölü MA formülünü kullandım. Şuradan 2 kaldı. Buradan molaritesi 6 molar çıktı. 6 molarlık çözeltiden 100 mililitre kullanıyormuşum. N bölü 0,1'den kullandığım asitin mol sayısı 0,6 moldür. 0,6 mol H2SO4'ü nötrleştirebilmek için katsayılardan hareketle 1,2 mol sodyum hidroksite ihtiyacım vardır. O da 0,6 molarlıkmış. 0,6 molarlık sodyum hidroksitten 1,2 mol kullanmak için hacmini ne kadar almam gerekir dedim. Buradan 2 litre sonucuna ulaştık. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. 25 santigrat derecede 0,4 molar 2 litre hidroiyodik asit sulu çözeltisi ile 0,1 molar 3 litre sodyum hidroksit sulu çözeltisi karıştırıldığında oluşan çözeltinin pH değeri kaç olur? Eğer tam nötrleşme gerçekleşiyorsa pH değeri 7 olacak. O zaman bir bakalım arkadaşlar. Hidroiyodik asit kuvvetli bir asit. Sodyum hidroksit de kuvvetli bir baz. O ikisi nötrleştiği zaman sodyum artı 1 iyot da eksi 1 değerlikli olduğu için Na nötr tuzu oluşurken H2O açığa çıkar. Katsayılarımız 1'e 1'dir. 1 mole 1 mol nötrleşiyor. 0,4 molar N bölü 2 litreden N eşittir 0,8 mol. Hidroiyodik asit 0,8 molmuş. Şuradan 0,8 mol kullanıyoruz. 0,1 molar N bölü 3 litreden N eşittir 0,3 mol. Sodyum hidroksitten de 0,3 mol kullanıyoruz. 0,3 mol tamamen nötrleşebilmesi için 0,3 mol hidroiyodik asite ihtiyacımız var. 0,5 mol hidroiyodik asit artıyor. Artan hidroiyodik asitin molaritesi mol sayısı bölü hacim. Hacim toplam hacim olması lazım. İkisini karıştırdığımız için hacim 5 litreye çıktı. 5'ten 0,1 molar yapar. Hidroiyodik asit arttığına göre hidroiyodik asit kuvvetli bir asit. Hidrojen artı 1, iyot eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılır. 0,1 molar iyonlaşıyorsa 0,1 molar hidrojen artı 1 iyonu oluşur. pH değeri eşittir eksi logaritma hidrojen artı 1 iyonu, yani 10 üzeri eksi 1'den pH değeri bu karışımın 1 çıkar. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar.
Beşinci sorumuzda X molar 1 litre hidroklorik asitin sulu çözeltisi ile 0,2 molar 4 litre sodyum hidroksit sulu çözeltisi karıştırıldığında oluşan çözeltinin pH değeri 13 oluyor. pH değerinin 13 olması X kaçtır? X değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Hidroklorik asit ile sodyum hidroksit her ikisi de kuvvetli asit ve kuvvetli baz. Nötrleştikleri zaman sodyum klorür ve H2 oluşuyor. Eğer birebir nötrleşselerdi pH değerimiz 7 olacaktı. Sonuçta pH değerimiz 13 olduğuna göre arkadaşlar pH artı pOH değeri eşittir 14 olacağı için pOH değeri 1'dir. Yani ortam baziktir arkadaşlar. pOH değeri 1 olduğuna göre hidroksit iyonunun derişimi en sonunda 0,1 molardır. Hidroksit iyonumuzun derişimi 0,1 molar. Bu da artan sodyum hidroksitten gelmesi lazım. Yani sodyum hidroksit tam olarak nötr reaksiyona girmiyor. Bir miktar artıyor. Hidroklorik asit tam olarak reaksiyona giriyor. Hidroklorik asitten artmıyor demektir arkadaşlar bu. X molar 1 litre hidroklorik asit kullandığımızda X mol hidroklorik asitten kullanmış oluruz. O zaman buradan da X mol kullanılmış olur. Sodyum hidroksitten X mol kullanılmış olur. 0,2 molar N bölü 4 litreden sodyum hidroksit mol sayısı ise 0,8 mol. 0,8 eksi X mol sodyum hidroksitten arttı arkadaşlar. Artan sodyum hidroksit de artan sodyum hidroksitimizde sodyum artı 1 hidroksit eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrıştı. Buradan 0,8 eksi x kadar iyonlaşırsa 0,8 eksi x mol hidroksit iyonu oluşur. Bölü çözeltinin toplam hacmi dedik 5 litre. Bu hidroksit iyonunun derişimi yapar arkadaşlar. O da 0,1 molara eşitmiş. Buradan 0,8 eksi x eşittir 0,5'ten x eşittir 0,3 sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda 25 santigrat derecede 200 mililitre nitrik asitin sulu çözeltisinin sodyum hidroksit sulu çözeltisine titre edilmesine ait grafik verildiğine göre sodyum hidroksit sulu çözeltisinin derişimi kaç molardır? Nitrik asitle sodyum hidroksiti titrasyon yapıyoruz arkadaşlar. Nitrik asit bulunan çözeltinin üzerine azar azar sodyum hidroksit ilavesi gerçekleşmiş oluyor. Bu ikisinin titrasyonu neticesinde sodyum nitrat tuzu ve su oluşur. Nötrleşme birebir gerçekleşir. Şuradan grafikten çıkarttığımız sonuç nitrik asitin pH değerinin 1 olduğu. Nitrik asitin pH değeri 1 olduğuna göre nitrik asitte hidrojen artı 1 iyonu derişimi 0,1 molardır. Nitrik asitte bir tane hidrojen olduğu için bu da 0,1 molardır nitrik asit. Nitrik asitten 0,1 molar kullandık. Mol sayısı eşittir 200 mililitre. Mol sayısı eşittir 0,02 mol çıktı nitrik asit. 0,02 mol nitrik asiti nötrleştirmek için 0,02 mol sodyum hidroksite ihtiyacımız var. Onun için de 50 mililitre sodyum hidroksit harcamışız ve nötrleşme olayı gerçekleşmiş.
Bu sodyum hidroksitin derişimini bizden sorduğuna göre molarite eşittir sodyum hidroksitin mol sayısı, sarfiyatımız 50 ml olduğu için 0,05. Buradan 2 bölü 5'ten 0,4 molarlık bir sodyum hidroksit çözeltisi başlangıç itibariyle kullanmışızdır arkadaşlar. 7. 8. ve 9. sorularımız ÖSYM sorusu arkadaşlar. Yeni bir soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.